Okey, sona bıraktılar.
O zaman ormana birazcık daha hızlı bir şampiyon alacaklar. Böyle hıza ihtiyacı olan güçlü tank.
Ama ben hala kitle kontrolü noktasında birazcık zayıf olduğunu düşünüyorum bu ekibin.
Fred'in bu arada kulak açtan Kagura geldi. Koşuyor bakalım yanına ne alacak?
Ve kitle kontrolünün olmadığı yerde de bu tip şampiyonlar, kahramanlar her zaman şeydir. İyi iş yapar.
Evet, kesinlikle.
Ya içeri girmeleri çünkü çok sıkıntı olmaz.
Ya bir de Kagura'nın şöyle bir özelliği olacak. Dakika 10'dan sonra yine. Yve'ye tek, Irithel tek, bir de Rafael'e bile tek atabilecek.
Evet. Dün hatta bunun bir benzerini hatırlıyorsan yaşamıştık.
Aynen.
Böyle arkada tek başına kalmış iki tane taşıyıcının arasına girip bir tanesini öldürüp bir tanesini resmen böyle 10 canla falan bırakmıştı. Oo, Minotaur geldi.
Minotaur? <laughs> Ben hiç beklemiyordum abi.
Hiç beklemiyordum.
Yani Minotaur gibi bir tercihin Toho Esports böyle birazcık sanki farklılıklar yaratmaya çalışıyor. Farklı şampiyon havuzları birazcık daha geniş olduğunu söyleyebilir miyiz?
Şöyle bu tip durumlarda düşünce bence şu. Rakibimizi normal bir şekilde yenemeyeceksek artık ekstra bir şeyler çıkarmamız lazım.
O ne? O gelen ne?
Link.
Link.
Evet.
Sonunda ben bir düzgün bir suikastçı izlemek istiyordum ormanda.
<laughs>
Abi artık Dyrroth'lar, Paras'lar, işte ne bileyim Balbotlardan sıkıldım. Artık düzgün bir suikastçı ormanda izleyeceğiz. Lesi biraz sıkıntı yaşayacak ama.
Ya Slack de bence birazcık daha böyle şey seçti. Nasıl diyeyim sana, gövde gösterisi bu kompozisyon. Yani çok düşük kitle kontrolü ama hasar potansiyeli çok fazla. Ve menzili olan ama işte ya kitle kontrolü olmadığı zaman ben de hep böyle bir ağzımda ekşi bir tat bırakıyor. Diğer tarafta ise ya birazcık daha şey olmaya başladı bence.
Minotaur falan.
Farklı bir şeyler yapmamız gerekiyor. Özellikle ilk mağlubiyetten sonra belki artık böyle şey vardı ya, turnuvadan önce çalışılmış, kenara atılmış, zor durumda seçilecekler.
<laughs> Evet, kullanacak. Yani ben şunu eklemek istiyorum. Link gibi bir şampiyonları var. Link birazcık da hani böyle hızlı hareket edebilen bir şampiyon. Hani Link'in splitine karşı yanıt verebilecek bir şampiyonları şu anda yok.
Sek sek sekerek diyorsun yani.
Toho Esports'un ve ne Minotaur orman
Aa, sıfırlandı. Ha, okey. Kurtardı son anda. Bir an kırmızısı sıfırlanıyor zannettim.
Dyrroth orman değil, Minotaur orman.
Evet. Evet. İşte az önce konuştuğumuz olay farklı bir şey. Yani çalışılmış belli ki böyle bir durum için.
Gizli takip. Bu arada Kojiro Kazuya ile karşı karşıya geldi. Ve burada Kazuye'nin hani skor alabileceği belliydi ama ışınlanmasını kullanması Matilda'nın iyi mi oldu, kötü mü oldu tartışılabilecek bir konu olduğunu söylemek lazım.
Bence hiç riske atmadı burada. Doğru da yaptı Kojiro. Çünkü o uzayan takas onun %100 aleyhine sonuçlanacaktı ve oradan
Kesinlikle. Çıktı ve ama röntgenle beraber direnç görebilir. Yavaşlatmasını vermeye çalışıyor gibi ama birazcık hani geç kalındı.
o
Link bu arada mavisini alıyor.
Ama bayağı vakit kaybettiler.
Link yeni mavisini almaya başladı. Dakika 1.30'da ilk mavisini aldığını görüyoruz Link'in. Şu anda karşılıklı olarak ormanlara dönmeye devam ediyorlar.
Minotaur çok çok enteresan ya. Merakla bekliyorum.
Minotaur orman mı? Minotaur orman yani çok yavaş dönen, orman dönen bir şampiyon. Bir de üstüne hani istediğin kadar orman amblemi al. O Minotaur nasıl vuracak? Hani çık yedi denizini, çık umutsuzluğunu, çık bitmeyen savaşını. Hani yetecek mi bunun hasarı? Abi karşında Fredrin var. Bu arada Farvay fazla sahibi koşuna geldi şu anda 3 seviye. One shot yardımı geliyor ve ilk kan aldı.
Al sana Minotaur.
<laughs>
<laughs>
Birazcık iyi girdiler sanki ama <laughs> Matilda'nın etkisinde olduğunu söyleyebiliriz. Hani düşünsene Matilda önden gidiyor, arkadan Minotaur geliyor.
Çekiyorsa aynen.
Aynen.
Aklımda da o vardı biliyor musun? Ya yasaklama seçim ekranında yani ama işte şöyle bir şey var. Ya Matilda'nın o şekilde içeri girmesi Matilda için birazcık sakıncalı bir yandan da. Yani Minotaur'u çekiyorsun ama kendini olayların ortasında kalıyorsun.
Evet, öyle bilir. Şu anda Link kaplumbağayı aldı. Minotaur'un üstte olduğundan faydalanarak ve rakip kırmızıya doğru ilerliyor. Şu anda darlamaya çalışıyor. Koşunun canı azaldı. 4 seviye olmadığını görüyoruz. Reis'le beraber Farah peşindeydi ama Voldemort'u görünce geri uzaklaşıyor. Sakin başlangıç. 2,5 dakika oldu, sadece bir aksiyon gördük.
Ama yani ilk maçta
Bu arada Matilda Link'in peşini almak istiyor. Link'e, Link servisi, Link hava yolları orta koridora kadar getirdi. Koşunun başı dertte Voldemort'a desteklemeye çalışıyor. Kagura ultisini attı ama burada vurduğundan daha fazla hasar yediğini söyleyebiliriz.
aynen öyle. İlk maçta bu kadar kötü bir yenilgi alıp da ikinci maçı bu şekilde başlayabilen bir ekip tebrik etmek lazım.
Harika.
Çünkü moral bozucu, kalp kırıcı bir mağlubiyetti o. Ama görüyoruz bir kez daha profesyonel oyuncular böyle.
Bu arada Yuji ile karşı karşıya Rakan bir mücadeleye girdi. Burada karşılıklı birbirine güzel hasar verdi ama Rakan'dan muazzam bir hasar.
O ne? O ne?
Birebir XP koridorundan şu ana kadar hiç skor görmedik.
Evet, ilk defa.
İlk defa birebir takasa giren iki oyuncu. Rakan kazandı.
Rakan. Rakan burada farkını ortaya koydu dediğin gibi.
Ya,
Onu dün izlememiştik değil mi?
Rakan'ı mı?
Aha.
Rakan yedekti.
Aha.
Oyuna yeni dahil oldu. Voldemort bu arada canı çok az. Koşuro ile beraber one shot. Röntgen'i geri doğru gönderdiler. Leslie'yi kule altına zorluyorlar. Şu anda Iritel'le beraber Rafael olduğunu görüyoruz. One shot'la beraber Koshiro gelmeye çalışıyor. Therese çalıdan görüşünü aldı rakiplerinin. Skor değişiklik var. 4. dakikaya doğru ilerliyoruz Johnny. Alt koridoru bu arada sıkıştırdılar yine Yuichi'yi.
Oo.
Kazuya ile beraber mücadele etmeye çalışıyorlar. Rakan'la mı kalacak skor? Link'te kaldığını görüyoruz ve 2-5 seviyede alınabilecek bir skor. Kazuya'nın birazcık daha altına ihtiyacı var.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? <laughs> Tipe bak ya. <laughs> Ya böyle şeyler bana çok garip geliyor ya.
Minotaur Orman değil mi?
Ya benim kahramanım yürüyemiyor.
Bak ya.
Adam duvardan duvara sekiyor böyle.
<laughs> Farvide Race, Röntgen 3 şu anda üst koridordan milyonlarını yitirdiler. Ama Kaplumbağanın alt koridorunu görüyoruz. Link gibi bir şampiyonun varsa yani Kaplumbağa gitmek çok da sorun değil sanki gibi Johnny.
Tabii yani haritanın herhangi bir yerine gitmek çok sorun değil. Yeter ki duvar olsun etrafta. Ve evet, burada kaplumbağaya vurmaya başladı Minotaur ama bunun kötü bir fikir olduğunu düşündü. Çünkü orta koridordan bayağı bir rakam geliyor oraya. O kalabalık onları birazcık ürküttü açıkçası. Ve hemen oradan vazgeçtiler, geri çekildiler.
Alt koridorda Dairos'un iki kere düşmesi artık Fredrin'in karşısında herhangi bir şansının kalmadığının göstergesiydi. Şu anda Link üst koridorun milyonunu aldı.
Oo, Link çok güzel uzaklaştı oradan.
Matilda peşinde. Bir de üstüne takım arkadaşları kaplumbağa hazırlıyor. Link'in canı istediği kadar yara olsun.
Şöyle haritanın alt tarafında rakibin görev yaptığını görünce Toho tarafı dedi ki biz de üst taraftan bir şeyler çıkaralım bari dedi. Link'e baskı kuralım dedi ama Link çok erken, Kazuya bunun çok erken farkına vardı ki
Bu arada One Shot büyümüş bir şekilde geldi. Röntgen'i burada zıplatabilir. Farvay'ın peşinde zıplatacak mı derken herhangi bir destek yok.
yok.
Ya burada Rafael de var. Hani Rafael Irisel'i öyle bir koruyacak ki Röntgen'le birlikte.
Hı.
Hani Rafael çok yakalanmayacak gibi. Şu anda yavaşlatması çok iyi yansıttı. Burada alabilecek mi? Almayı başaramadı. Yani güzel oynuyorlar. İlk kuleyi de şu anda Toho Esports'un açtığını görüyoruz. Ne düşünüyorsun Johnny?
Açmak üzere.
Alt koridorların canı az ama orta koridorda bir hareketlilik var. Voldemort'la beraber kulak aç oynayabilir. Nesle geldi orta koridora. Rezin üstü hasar demeli. One shot'ta pozisyona yakın ama alt koridora şu anda Dairot'un başı dertte. Dairot'a dönmemiz lazım. Kuleyi açtılar. Dairot'a burada Link ultisi kadar görüyoruz. Yuichi'yi yine yakaladılar ve yine kesmeyi başardıklarını görüyoruz. Skor durumu 2-1. Yukarı koridorda Irisel'i tutar. Karşılıklı olarak farklı lane'lerde ormancılar skorlarını aldılar ama alt koridordan ve üst koridordan devam ederlerse sıkıntı büyük. Ama şu anda Select ekibine baktığımız orta koridordan orta kuleye istediklerini görüyoruz.
Bu takas hiç iyi bir takas değil Toho için.
O için.
Evet, Farvey'i aldılar ama ne karşılığında? Bir kule, bir de skor verdiler. Verdikleri skor yani Yuichi'yi biliyoruz artık. Bir kere yakalanmaya başladığı zaman durmuyor. Yakalanmaya devam ediyor ve bu maçta da gerçekten bu kadar koridor dominant bir karakter alıp, kahraman alıp şu ana kadar 0-3-0 oynaması, 3100 altın olması bence çok büyük hayal kırıklığı.
4004. Şu anda oyunda en fazla kasan isim Rakan 4400 altınla beraber, ardından da Kulak Aç geliyor. Birbirlerinin altınları çok fazlasıyla yakın ama altın konusunda dikkatli olmaları lazım. Çünkü altın farkı gitgide açılmaya başladı. Selecta skor olarak bir skor önde ama altın olarak 2000 altın önde. Ciddi bir sayı.
Şimdi uzunca bir süre Rakan'ı kim kesecek mesela, o önemli. Evet, bu sol tarafın kitle kontrolü var ama yani Yuichi çok geride Dairon.
Kesinlikle.
Kulak aç bir tane skoru var ama yani oynadığı kahramanın karakteri gereği daha bu dakikalarda zaman ihtiyacı var.
Birazcık daha ihtiyacı var.
Yani bu Rakan'ı şu an açık alanda kimse kesemez.
Evet.
Çok zor.
Kesinlikle öyle. Şu anda Kasue'de kaplumbağaya yavaştan başlangıcını yaptı. Bu birazcık base kaplumbağası gibi duruyor.
Esasen savaş istiyorlar burada.
Evet. Yani Geride olduklarını, savaşta hasar çıkarmayacaklarından o kadar emin ki Select ekibin alt koridorda İlçeyi kesmeye başardı Dyrroth. Ama orta koridordan da hareketlilik devam ediyor. Koşuyor geldi, hasarlarını yazmaya çalışıyor. Minotaur geldi burada, Rakan'ı zıplatmaya başardı. Alt koridordan Link skorunu aldı ama orta koridorda takım arkadaşları koşuyu düşürmeye çalışıyorlar.
Baksana canı gitmiyor.
Az canla çıkmaya başardı. Işınlanmanın etkisi tabii.
Rakan'ın canı gitmiyor. Oo.
Yani bu arada
Voldemort denedi ama.
Voldemort'un canı yarıdan altı. Koşu'nun da canı az ama Matilda'nın verdiği bir can var tabii ki. Canla kalkan veriyor.
Yalnız maçta gerçekten iki kişinin durumu çok kötü. Birisi Yuji, diğeri Farway. Şu ana kadar onlara çok acımadı rakipleri.
Bu arada 3. kaplumbağaya girilmedi. 3. kaplumbağa Lord'a dönüştü. Bakalım Lord'da ne olacak? Ling'in farmı çok iyi durumda. Skor olarak ya çok fazla skorlar yok ama altın anlamına baktığımızda yine 2000 altınlık üstünlük devam ediyor. Tabii ki bu da kulelerden dolayı. İki tane kule açsa Toho Esport o şeyi yakalarlar. Farkı.
Bakalım başarabilecekler mi? Şimdi Lord'a vurmaya başladılar ama bunun devamı gelmeyecek gibi.
Hala seninle yemlemeye devam ediyor farkındaysan.
Evet.
Gelin diyor. Kagura çalıdan şemsiyesiyle birlikte görüşünü almaya devam ediyor. Minyonlarını ittirecek Voldemort. Şu anda minyonları Select'te temizlemeyi başardı orta koridorun. Bu su çalılar çok güzel ama Dres çok iyi görüş verdi. Şu anda Lesi'de ultisiyle birlikte bütün rakibini gösteriyor. Lord'a girişinde bulunmadık ama Fred'in alt koridoru çok fazla itip takım arkadaşlarına yardıma geldi.
Baksana çıkmıyor hasar. Ve ya bütün bunlar olurken bu arada alt koridordaki kaynaklar hep kaçıyor.
Kesinlikle.
Toho için. Hep minyonlar gidiyor. Şimdi oraya Yuji döndü ama biraz geç kaldı. Ya oradaki bütün minyon dalgası öldükten sonra oraya gitti.
Üst koridorda bir hareketlilik görüyorum. Üst koridorda kulak açı düşürmeye başarabilecek mi? İnisel skor almaya başardı. Koşuyorla beraber başlat gelebilir. Kuleyi de düşürüp Lord'a dönüyorlar şu anda. Görmediğimiz bir pozisyon. Görmediğimiz pozisyonda kulak açı düşürmeyi başardılar. Kulak açı skorunu 1-1-1 yaptılar ve
Yuji alt koridorda gördükleri anda hemen agresif oynadılar. Buradan bir kişi daha düşürürsek.
bu arada Rafael'den çok güzel bir ulti. One shot zıplattı ama çıkabilecek mi? Arka tarafa doğru Link geliyor. Güvenen güzel bir slow aralarına girecek.
Oy!
Koşuyor geldi. Kazuye'nin canı az kaldı. One shot'ın üstüne doğru gitmeye çalışıyor. Kagura'dan güzel ulti geldi. Ama kimsenin canını indiremedi. Kagura'nın hasarı yok.
Yok. Nasıl olacak? Yani önde duran o 2-0-2 Rakan'a kim hasar çıkarabilir?
Lord çıktı. Bu arada ekranlara az sonra kostüm kodumuz çıkıyordu. Hatta şu anda da ekranlarımızda bu kostüm kodunu kullanarak birbirinden değerli kostümler kazanabilirsiniz. Gerçekten çok iyi kostümler var kodun içerisinde.
Şu an gitti bile. Şu an gitti. Sen bu cümleyi kurarken çoktan gitti.
Şu anda milyonlara geldi. Lord üst koridordan geliyor. Freddy'nin de alt koridordan milyonları getirmeye çalışırken TOHO Espor şu anda orta koridordaki milyonları temizlemeye başladı. Başardı. Res az da olsa hasar yedi ama tek bir can yenilemesine bakıyor. Yavaşlatmasını verdi. Reyes çok fazla hasar yediğini görüyoruz. Koşura geldi. Koşura işlerinde inanılmaz bir ata geliyor. Rafael ultisi beraber destekledi.
Oo.
Canları az kaldı. Linkten sonucu. Yine ile birlikte muazzam bir işbirliği. Minotaur belki kesti ama aralarında kalan Yüç var. Yüç'ü de Farvay kesti. Yüç yok. 3'te 3 geliyor Farvay'dan. Burada bir vahşi görebilir miyiz? Yere doğru girdi. Rakan destekliyor. Geri doğru çıkmayı başardılar. Yine de yavaşlatmasını verdi. Farvay buradan skora bak.
Son bir vuruş. Yok, gelmedi.
Kuleden fazla hasar yedi ama ölmeden çıkmayı başardı.
Yani az önce konuşmuştuk ya, Minotaur'u içeri atarken arada kalan kırılgan bir şampiyona neler olabileceği.
<laughs>
Yani gördük. Girdiği gibi düştü.
Dyrroth aslında orada güzel tankladı bu arada.
Hı.
Hasarı güzel tankladı. Minotaur da hani Minotaur birazcık hani çekiniyor girmeye sanki. Tekrarını izleyirken göreceğiz bunu. Birazcık ultisini geç açıyor.
Göreceğiz şimdi. Tekrardan bakıyoruz.
Farvay buradan girdi.
Ya içeri alıyor ama yani gittiği anda düşüyor.
Aa! Minotaur ultisini çok erken atmış.
Hı.
Orada Ling'in bir anda eridiğini gördük. Oradaki hasarı nasıl çıkarmayı başardı Dyrroth inanamıyorum. Gerçekten muazzam bir hasar çıkarmış durumda. Burada da 3'te 3 attığını gördük. Artık Farvay'ın 5-3-1'lik skorlu oyununu görüyoruz. İnanılmaz bir farm var. Aynı şekilde Kazuye'nin de inanılmaz bir farm var ama Kazuye ile alakalı bir durum değil. Ling çok kırılgan.
Hı.
Ling'in çok sonradan fight dahil olması lazım ki hayatta kalabilsin. Hayatta kalamıyor.
Suikastçı.
Yani evet.
Suikastçı nihayetinde. Yani pozisyonunu iyi alıp doğru zamanı kollaması gerekiyor. Ha, neyse ki önünde böyle semirmiş <laughs> artık güçlenmiş bir Rakan'ı var. Bir Fredrin'i var ve onu da çok güzel hayata tutabilecek yine Rafael var. Yani şu an Select'ın çok ekstra bir şey yapmasına gerek yok.
İyi komboları.
Rakibin kendisine gelmesini bekleyerek oynayabilirler.
Lord çıkacak. 15 saniye kaldı Lord'a. 15 saniye içerisinde bir fight yollamaya çalışacaklar. Şu anda hatta onu görüyor olabiliriz. Koşuyorun üstüne Farvay'dan inanılmaz bir hasar.
Oo.
Kesmeyi başardı. Leslie de aynı şekilde güzel vuruyor ama Farvay Rafael'in verdiği hızla ve gazla üstüne doğru gitti. Düşürdü. Artık Lord'u rahat alabilirler. Matildaları yok.
Farway bir ara 0-3-1'di.
Ciddi misin?
Evet, 0-3-1'di. Farway 6-0 oldu ondan sonra. Takımında 3 kere ölen tek o vardı.
Ve baskı yedi. Yani sürekli üst koridora bir Minotaur gidiyordu.
Evet. Evet.
Matilda gidiyordu.
Aynen.
Oyunun başında da hatta ilk kanı da vermişlerdi. Farvay ile birlikte.
Ya takdir etmek lazım. Maçın başında bu kadar baskı yemesine rağmen toparlayıp bu noktaya getirebilmesi. Tabii ki takım arkadaşlarının buna katkısı var. Özellikle takım olarak buluştuktan sonra Rakan'ın o tanklığı sayesinde oyuna iyi geri döndü. Skorları iyi toparladı. Şu an 6-3-1. Gayet iyi durumda.
Skor farkı yine yarı yarıya, yani 5'e 10 arada yine iki katlık bir fark söz konusu. Altına baktığımızda 8000 altında bir fark olduğunu görüyoruz. Kule anlamında yine iki katlık bir fark olduğunu görüyoruz. Kaplumbağada yine iki katlık bir fark ve Lord'da da iki katlık bir fark var.
Evet.
Her şeyde iki katı önde SELECTA.
Ve bunu yani böyle bir kompozisyonla neredeyse Yani yok denecek kadar az bir kitle kontrolüyle yapabilmeleri gerçekten takdirlik bir durum bence.
Lord şu anda üst koridordan geliyor. İşte asıl önemli olan nokta burası. Üst koridordan gelen Lord'la beraber ne yapacaklar? Güçlü bir Lord, dakika 12 Lord'u. İçeri doğru geldi. Kuleye kafa attığı anda kule iyice indirecek ve inmesine gerek kalmadı.
Gerek bile kalmadı.
Yuichi'nin üstüne doğru Kazuye'den muazzam bir Kulakaç oraya geldi. Arka taraftan zorlamaya devam ediyor Farvay. Kagura'yı düşürmeyi başardı. One Shot'ın ultisi çok önemli. Doğru noktada atması lazım. Lord geliyor şu anda ama birazcık geri çıkmaya çalışıyor. Özellikle Yve de burada ultisiyle beraber attı. Kuleye vururlarsa oyun bitebilir. Aralarına giremediler. Kuleye vuracaklar mı?
Oo.
Taşlaştırmasını vurdu ama SELECTA karşılaşmayı bitiriyor.
Zaten orada bir ikilemde kaldılar. Yani Lord da mı vuralım, altı mı savunalım derken hem Lord geldi hem alt düştü. Lord iki tane vurdu zaten.